Selamünaleyküm Umudumun Renkleri ailem, ben Yıldız. Bugün komşum Hulise teyzenin Yıldız üzüm sarmasını çok seviyor diyerek bahçesinden topladığı ve bana getirdiği üzüm yapraklarımla sihirli sarmalar saracağım. Önce ellerimi güzelce yıkadım. Şimdi kollarımı biraz sıvayalım. Sararken bulaşmasın. Sen de bana bu konuda ortak olabilirsin. Hem de biraz muhabbet ederiz. Annem bir aşçı edasıyla tabii ki de içimi hazırladı. Bunun tarifini de aşağıya <laughs> yazarım. Tabii e, çoğunun kendine göre tarifi olabilir. Ama ben annemin yaptığı içi daha çok seviyorum. E, bu içle saracağım sarmalarımı. Hadi başlayalım. Ben dört kız kardeşin e, dördüncüsüyüm. Yani üç tane ablam var. Allah'a şükür onlar sağlıklılar. Ve sekiz tane de yeğenim var. Bizim ailede hastalık hiçbir zaman mazeret değil, motivasyon nedenidir. Bu yüzden hastalığımı ailem e, her zaman doğal karşıladı ve beni de öyle büyüttüler. Ve e, bu yüzden iş dağılımında hepimize düşen bir iş vardı. Ben de yapabildiğim işlerde her zaman yer aldım. Annem gördüğünüz üzere önüme malzemeleri her zaman getirdi. Yapabileceğim her şeyde beni teşvik etti. Tabii ki babam, ablalarım da aynı şekilde. O yüzden sihirli sarma görevi de bana düşer evde çoğunlukla. Biz Karadenizli olduğumuz için annemler daha çok lahana sarmasını seviyorlar. Ama ben tam olarak üzüm yaprağı hayranıyım. Gerçekten Rabbime şükür ki böyle güzel bir nimeti bizlere bahşetmiş. Ben üzüm yaprağını çok seviyorum. Sizler de üzüm yaprağı sever misiniz? Üzüm yaprağının yanında e, yoğurt veya limon mu tercih ediyorsunuz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ben yoğurtla üzüm yaprağı yemeyi seviyorum. Ama limon sıkarak yemeyi severim aynı zamanda yani. Şimdi yapraklarımızın bazıları büyük, bazıları küçük. Büyük olanları şöyle güzelce sarabiliriz. Küçükleri de güzel sararım. Açıkçası güzel sarma sardığıma inanıyorum. Şöyle parmak boyunda. E tabi bazen eğri büğrü olabiliyor ama onları da göz ardı edebiliriz diye düşünüyorum. <laughs> Yine de mümkün mertebe güzelce saracağım şimdi.
Bazıları sarmaları incecik sever, bazıları tombik tombik sever. Bizim evde ise sevgiyle sarılsın yeter. Zaten en büyük sihir sevgi değil midir? Bence öyle. Benim hayatımda da beni etkileyen en önemli şeylerden birisi sevgi. Bu da bizim ailemizde bolca var. Ben de o yüzden sihirli sarmalarımı sarmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz çok yakın zamanda Kurban Bayramı var. Bayramda e, her zaman aile büyüklerine gidilir. Benim sevdiklerim bayrama ilk benimle bayramlaşmayla başlarlar. Tabii ki elimiz boş olmaz. Sarmamız, böreğimiz, tatlımızla misafirlerimizi ağırlamayı tercih ediyoruz. O yüzden biraz da bayram hazırlığı yani bu sarmalar. Güzel pişince yiyeceğiz biraz. Sarmaları dizerken açılmaması için sardığımız noktanın, yani buranın alta gelmesine dikkat ediyoruz. Böylelikle pişerken sarmamız açılmıyor. Dizdik. Şimdi pişirme zamanı. İşte çayım demlendi. Sen de sofrana sihir yapmak istersen biraz sevgi, biraz sarma yeter. Böyle videolarımı beğeniyorsan kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutma. Hadi gel sarmamızı yiyelim.